Az önceki söylediğini bir daha söyle bakayım.
Annenin çöpe, terliklerini çöpe attı.
Annenin terliklerini çöpe mi atacaksın?
Evet.
Anne kızar ama bize.
Ama bak bir tane daha vardı.
Onur. Ne oluyor orada bakayım? Ne oluyor? Düzgün otur, düzgün otur. Kendini düzelt. Ne yapıyorsun?
Baba dedi.
Babaanneyi pansuman mı yapıyorsun? <gasps> Ne oldu babaannenin koluna? Şişmiş mi? Aferin Onur sana, aferin. Sil sil iyice. Bu küçük mutfağını çok beğendim. Aa, bunun suyu da akıyor arkadaşlar. Bakın. Bulaşık mı yıkıyorsun sen Devran?
Evet.
Evet. Çok güzel. Meyvelerini de yıkayabilir, tabaklarını da yıkayabilir. Ağlama. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Onur. Onur. Başkalarının bisikletine niye böyle yapıyorsun oğlum? Niye? Ver şunu bana. Yapma. Tamam mı? Yapmayacaksın. Duydun mu? Devran. Baba Onur'un terliğini giydi bak. <laughs> Görüyor musun? Bak şimdi Onur'un yanına gideceğim böyle. Onur! Onur bak senin terliğini giydim. Senin terliklerin. Onur niye alıyorsun terlik? Şeker geldi. Şeker geldi. Sana değil tabii ki. Onur al bakalım. Sen de yemeğini bitir. Sana da şeker. Onur yatakta zıplama, düşersin. Düşersin babacığım. Bak şimdi ne yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Nike, Pepe, Jeroma, maymun, kedi çocuk ve Mickey. Ne oldu? Ne o? Pepe mi? Sakın atma Onur bak. Onur oyuncağını aşağı atma oğlum. Atacak mısın? Şaka mı yaptın? Atmayacak mısın? Atma atma. Neyi aldı? Tamam ağlama oğlum dur. Tamam. Tamam oyun parkına gidince bir tane daha alacağım size, tamam? Ağlama hadi bakalım. Devran benim montumu giyme. Kendi montunu giyeceksin bak. Hadi çıkar benim montumu.
Sen diyorsun.
<laughs> Kocaman oldum biliyor musun? Çıkarsana montumu. Nereye gidiyorsun? Buraya gel.